Gökçe ve Deniz, doğa maceralarına bir sonraki bölümde denizin gizemli derinliklerine dalacaklardı. İkili, deniz canlılarının renkli dünyasını keşfetmek için merakla yola çıktı. Gökçe ve Deniz, sahil kenarına vardıklarında denizin sesini duyabiliyorlardı. İlk olarak, bir mercan kayalığına yaklaştılar. Renkli mercanlar, denizin altında birer sanat eseri gibi yayılıyordu. Gökçe, denize mercanların canlılar olmadığını, aslında kalsiyum karbonattan oluşan yapılardır ve birçok deniz canlısına ev sahipliği yapar dedi. Deniz, mercanların güzellikleri karşısında büyülendi ve deniz altında daha fazlasını keşfetmek için heyecanlandı. İkili, deniz altında yavaşça ilerlemeye başladı. Gözlerine inanamayacakları kadar çeşitli ve renkli balıkların yüzlerce sürüsünü gördüler. Gökçe, denize farklı balık türlerini tanıttı ve onların nasıl uyum içinde yaşadıklarını anlattı. Deniz, balıkların yüzlerce farklı renkte ve şekilde olduğunu görünce hayranlıkla onları izlemeye başladı. Biraz daha derine indiklerinde, Gökçe ve Deniz, denizanası sürüsünün üzerinden geçerken etkileyici bir manzarayla karşılaştılar. Renkli ve zarif deniz anaları, suda yavaşça ilerlerken adeta dans ediyordu. Gökçe, denize deniz analarının dokunulduklarında yanıcı bir madde salgıladığını ve bu nedenle dikkatli olmaları gerektiğini söyledi. Deniz, deniz analarının hareketlerini büyülenmiş bir şekilde izlerken doğanın gizemli yaratıklarına hayranlığını dile getirdi. Gökçe ve Deniz, denizin derinliklerinde daha da keşifler yaparken, deniz atlarına rastladılar. Deniz atları, zarif ve sakin hareketleriyle bilinen hayvanlardı. Gökçe, denize deniz atlarının renk değiştirme yeteneklerini anlattı ve onların çevreye mükemmel şekilde uyum sağladığını söyledi. Deniz, deniz atlarının gizemli dünyasına adım atarak bu olağanüstü yaratıkları daha yakından gözlemledi. Gökçe ve Deniz, denizin derinliklerindeki canlıların çeşitliliği karşısında hayranlıkla gezinirken, doğanın muhteşem bir sanat eseri olduğunu bir kez daha hissettiler. Her bir deniz canlısı, benzersiz özelliklere ve uyum sağlamış yaşam tarzlarına sahipti. Gökçe, denize doğayı korumanın önemini vurguladı ve deniz canlılarının hassas dengesinin korunması gerektiğini anlattı. Gökçe ve Deniz, deniz canlılarının gizemli dünyasını keşfetmekle geçen bir günün ardından, doğanın sonsuz keşfedilecek sırlarının henüz bitmediğini anladılar. Bir sonraki maceralarında, doğanın başka derinliklerine inmek ve daha fazla deniz canlısının hikayesini keşfetmek için sabırsızlıkla bekliyorlardı.